Şimdi bu Grekleri, yani bu Yunanlıları kandırıp yeniden senin üstüne gönderirler. Çünkü bunların kırılmasında, Grek'i kırdırmakta intikamlarını almış olacaklar. Zaten ilk Yunan'ı bozdular. Sonra Hristiyanları bozdular. Roma'yı bozdular. Hepsini ifsad ettiler. Roma, Hazreti İsa'ya karşı ve havarilerine karşı en şiddetli davranan bir Hazreti İsa karşıtı Yahudilerin teşvikiyle Hristiyanlara karşı en ciddi baskıyı, en ciddi şey yapan Roma'dır. Ama sadece 324'e geldiğimizde Roma'nın gırtlağına kadar çöktüler bu şeyler, Hristiyanlar. Yani oraya kadar Hristiyanların eliyle kırdılar. Sonra kendileri Hristiyanların dini kutsalını yok ettiler. Şimdi eğer batıdan Yunanistan, doğudan Ermenistan, Güneydoğu'dan Türk Kürtleri, yani kandırdıkları kendilerinde aslında onlar biz Kürt de değil. Yani büyük bir kısmı Ermeni'den dönmedir. Büyük bir kısmı da Pakraduni'dir. Şu anda PKK'nın da PYD'nin de ipi onların elinde. Yani aslen Yahudi fakat kendisini Kürt gösteren. Pakraduniler de Ermenilerin içinde saklanmış Yahudilerdir. Tıpkı şeydeki Meşhediler gibi, İran'daki Meşhediler gibi, tıpkı bizim Sebataistlerimiz gibi. Yani o halktan görünürler ama Yahudiliklerini muhafaza edecek. Pakraduniler bunlar böyle uzun bir müddet Ermenilerin içerisinde kalmış, kendilerini Ermeni gibi göstermiş bir gruptur. Tehcir sırasında Ermenilerin kaderini paylaşmadılar. Biz dediler Müslüman oluyoruz dediler. Çünkü onlar her vaktin her şeyine menfaatine uyarlar. Dediler ki biz Müslüman olduk. Müslüman falan da olmadılar. Alevilerin içine girdik dediler. Alevi olduk. Alevi de olmadılar. Kendi hallerini sürdürdüler. Yani Aleviliği de kullandılar. Anlatabildim mi?
Evet.
Dolayısıyla bu Pakraduni dediğimiz şu anda mesela PYD, PKK üst şey olarak onların elinde. Hiçbir lider, PKK, PYD lideri ben liderim demez. Ben başkanım demez. Eş başkan der. Eş başkanlık tabirini kullanır. Çünkü haddi değildir ben başkanım desin. Başkan o değildir. Başkan bir İsraillidir. Başkan bir Yahudi örgütüdür. Onlar hep de ona hizmet ederler. Belgeselleri biraz veya efendim şeyleri bu bizdeki filmleri falan biraz dizileri takip ederseniz arka plandaki dili görürsünüz. Dolayısıyla şimdi bunlarda bir azgınlık çıkarsa ben Türkiye'nin için dikkat çekiyorum.
Evet.
Hiç acımasız. Acımasız. Yunan mı geldi? Yunan'ı mı sen öndere göndersinler? Bu İsrail'in itidir diye baksınlar. Bizim 12 adaya ihtiyacımız var. Bir şey söylüyorum. Allah rızası için Türkiye kısmi kayıplar vereceksin. Merak etme. Artık yıldız senden yana. Senin yıldızın yükselmeye başladı. Vallahi seni durduramayacaklar. Bu esoterik bilgidir. Elbette kayıpların olacak. Elbette pat diye olmaz. Muhammed Mustafa Aleyhisselam bile Bedir'de galip geldi. Uhud'da mağlup oldu. Efendim şurada galip geldi, Hüneyn'de yenildi. Hendek günü galip geldi, Hüneyn'de sıkıntı yaşadı. Ama neticede bugün Arabistan'ın tamamı Muhammedi'dir.
Ey Türkiye, ey Türkiye sana diyorum. Karşına çıkanlar sana kısmi zarar verebilirler. Umumi ve genel manada sen galip olacaksın. Eğer galip gelmezsen 5-10 sene içerisinde beni asın. Allah'ın izniyle. Bu Cenab-ı Hakk'ın vaadidir. Bu millet yeniden ayağa kalkacak. Kalkacak, biz Arap'ı uyandırıncaya kadar, Hristiyanların içindeki iyileri kendi safımıza çekinceye kadar aptallığımızın bedellerini ödeyeceğiz. Bu bir realitedir. Elbette ki öderiz. Biz insanız çünkü biz buradayız. Yani Allah'ın Resulü bile bir yenilip bir mağlup olmuşsa kusura bakmayın. Sen de böyle çıkıp tek çizgi kaldıramazsın. Ertuğrul'u bir düşünün. Osman Gazi'yi bir düşünün. Hatta Davut ve Çağrı kardeşleri bir düşünün. Neler yaşamışlar o imparatorlukları kuruncaya kadar. Ama kurdular.
Evet.
Ama başardılar. Şimdi şeyin karşısında Davut ve Çağrı'nın karşısında Gazneli Mahmut var. Gazneli Mahmut çağın en büyük, o dönemin en büyük devleti. Bir şey istiyorlar kendi koyunları için, kendi halkları için küçük bir bölge istiyorlar. Biz ihtida ettik, biz İslam'a girdik, biz İslam memleketinde ve Müslüman olarak yaşamak istiyoruz. Bizim sizin topraklarınızda yaşamamıza müsaade edin diyor. Gazneli Mahmut diyor ki siz rahat durmazsınız diyor. Sonra benim tahtımı elimden alırsınız diyor. Onlar diyor ki bizim derdimiz bu değil. Biz sadece Müslüman olduk ve buraya gireceğiz diyor. Ve istemiyor. Bunun üzerine Davut'un veya Çağrı'nın mektubu, Davut'un mektubu vardır. Bu şeyde var zannediyorum. Mevdudi'nin Selçuklar kitabında bir orada da geçiyor. Diyor ki bir mektup gönderiyor Gazneli Mahmud'a Davut. Bir şey yazmıyor.
Evet.
Diyor ki eğer siz benim arazime girerseniz sizi tarumar ederim diyor Gazneli Mahmud. Sizi silerim diyor. Yapabilir. Güçlü. Davut da şunu söylüyor. Kulillahumma Bismillahirrahmanirrahim. Gazneli Mahmud'a diyor.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Kulillahumma malikel mulki tu'til mulke men teşâ ve tu'izzu men teşâ ve tuzillu men teşâ. Biyedikel hayr inneke ala kulli şeyin kadir. Diyor ki mülk Allah'ındır. Dilediğini rezil eder, dilediğini aziz. Dilediğine verir. İmzayı atıyor Davut. Sadece bu mektuptan 14-15 sene sonra bakıyoruz Gazneli Mahmud bu şeyleri almış, Selçuklu üç kardeşi almış, Bizans'ın sınırına koymuş. Yani gitsinler orada yer açabilirlerse o da iyi bir siyaset. Kısa bir müddet sonra Gazneli Mahmud yıkıldı. Ama Davut ve Çağrı'nın eliyle değil, kendi hatalarıyla. Davut ve Çağrı kardeşlerin kurmuş olduğu, Mahmud kardeşlerin kurmuş oldukları Selçuklu dünyanın ilk modern devleti oldu. Ne yaptı?
Evet.
Üçlü halkı, üç tane ayrı halkı bir millet gibi kullanmayı bildi. Şimdiki Amerika gibi. Envai türlü kavim var. Ama bir menfaat etrafında toplanabilmişler. Ama Amerikanlık. İşte Selçuklu bunu başardı. Ne yaptı? Bir Fars'tan başbakan vardı.
Cumhurbaşkanı Türktü, misal olarak söylüyorum. Kral Türktü ve dini cemaat yani halife, Şeyhülislam Arap'tı.
Evet. Evet.
Öyle bir kombinasyon yaptı ki 3 tane milletin İslam tevhidi altında, uhuvveti içinde yaşayabilirlerini sağladı. Bu kardeşler. Geliyoruz atla, ondan sonra işte Moğol istilasıyla yerle bir oldu. Al Tuğrul'a bak. Ertuğrul'a bak. Ne kadar kaç kere yenildi, tuzaklara düştü. Yani o abartı dizilerde gördüklerimizin büyük bir kısmı abartı ama gerçekten de bu insan öyle pat diye çıkıp ben geldim Osmanlı'yı kuruyorum dedirtmediler. Büyük mücadeleler, büyük siyasetler oldu. Yenildikleri zamanlar oldu. Kodese tehlikeye düştükleri, tuzağa düştükleri zamanlar oldu. Hatta kurtulmak için ödün verdikleri zamanlar oldu. Ama neticede öyle bir devlet kurdular ki bir aşiretten bir cihan imparatorluğu çıkardılar. Ey Türkiye korkma. Artık sen kartalsın. Ben seni tahrik etmiyorum. Aksine sen hala yapabileceklerini yapabilecek durumda değilsin. Elini güçlendir, gücünü güçlendir. Kim senin karşısına çıkarsa çıksın. Eninde sonunda mağlup olacaksın. Elbette bedel ödeyeceksin. Elbette her şey öyle olmaz yani. Senin ordun Allah'ın ordusudur. Bu Allah'ın ordusuna sena olmuş, bu Allah'ın ordusuyla isimlendirilmiş yeryüzünde başka ordu yok.
Evet.
Yok. Senin her bir askerine Mehmetçik denmiş. Her dönemde bir yıl dönem geçti. Elhamdülillah bozulmadı. Şimdi yine pazuların şişiyor. Ve senin dönemin başladı. Bakma şartlar 1900'lerin başındaki Birinci Cihan Savaşı'nın mağlubiyetine benziyor gibi görünüyor. Aldatmasın bu seni. Artık bu tersine döndü. Biz o gün mağluplar safına düştük. Ta ki Batı'nın şu vahşi kapitalizminin ve dinsiz, imansız, kitapsız yaklaşımının Asya'daki temsilcileri olmayalım diye biz Birinci Cihan Savaşı'nda yenildik. İyi ki yenildik. Böylece biz adalet ile hükmedecek mazlumların yanına geçtik. Şimdi diyor mesela yine Bediüzzaman çok güzel bir sözü var. Diyor ki bu Birinci Cihan Savaşı'nda ve bu İstiklal Savaşı'nda bu milletin 4 milyon evladı şehit noktasına çıktı diyor. Evliya mertebesine çıktı diyor. 4 milyon evladı evliya mertebesine çıktı. Bunların büyük bir kısmı şehit, bir kısmı gazi, bir kısmı fedakaran ve bunlar İslam ve din ve hamiyet için yapmış oldukları bu mücadeleden dolayı Cenab-ı Hak onlara velayet makamı verdi diyor.
Evet. Evet.
Hiçbir gerekçe olmazsa bile diyor. Bu milletin yeniden ayağa kalkmasının müsebbibi bu 4 milyon ruhtur diyor. Muhakkak o vakit geldiğinde neş müneva bulacak ve ayağa kalkacaklar diyor.
Evet.
Dolayısıyla da bu milletin önü açık. Elbette ki biz kınayıcıların kınamasına aldanmamak zorundayız. Kınayıcıların kınaması bu çok mühimdir. Mesela dikkat edin. Kur'an-ı Kerim Türkleri tayin ve Kur'an tespit ederken, tespit ve teşbih ederken, teşvik ve teşvik ederken bir tabir kullanır. Onlar zalimlere karşı izzetli, mazluma karşı zelildirler.
Ve onlar kınayıcıların kınamasını aldırmadan hakka hizmet ederler. Şimdi bizim içimizdekilerin %50'si diyor ki senin orada ne işin var? Niye sen Netanyahu ile iyi geçinmiyorsun? Filistinlilerden bana ne? Oradan şundan bana ne? Kardeş.
Bu konuyu Araplar dert etmiyor. Biz niye dert ediyoruz?
He ediyoruz. Vallahi bak, vallahi siz bunu dert etseniz de etmeseniz de bu dert gelip sizin önünüze girecek ey beyaz Türkler, ey siyah Türkler, ey kara Türkler, ey yamuk Türkler, ey düz Türkler. Eninde sonunda siz yine Müslüman sayılacaksınız. Gidin Avrupa'da görün, gidin Balkanlarda görün.
Evet.
Ben Türk oldum der Müslüman olan. Ve Batı seni asla İslam'dan ayrı görmüyor. Çünkü nerede Türk varsa Müslümandır. İslamiyetini kaybetmiş Türk'e Türk de denmiyor. Ya Macar deniliyor, ya Gagavuz deniliyor, ya da bilmem ne deniliyor. Anlatabildim mi? Sen eğer Müslüman ve sen adın Türkse, ben Türk'üm dediğin zaman murdar bir ateist bile olsan senden Müslüman olduğun farz edilir ve sana öyle muamele edilir.
Evet.
Eninde sonunda sen bu işi kotaracaksın. Bu problemi sen çözeceksin. İster razı ol, ister razı olma. Razı olmazsan sana rağmen olacak. Razı olursan şerefini sen de paylaşacaksın. Dolayısıyla ey millet, ey Türk milleti cesur olun. Bela ve siz çok sadaka veriyorsunuz. Kendi gayri safi milli hasılasınızdan en yüksek gayri milli safi hasılası üzerinden yapılan çalışmalar en yüksek sadaka veren millet Türk milletidir. Biz diyoruz ki az sadaka çok belayı def eder ve edecektir ve ediyordur. Bana göre şu ana kadar mesela AK Parti'nin yapmış olduğu hatalar, şunlar bunlar, ekonomik vesaire en az 4-5 kere batmış olması lazımdı. Batmadı elhamdülillah. Ülke kaç kere batacaktı? Bunların söylemine bakılırsa. Bu bahar batacağız. Bu bahar enflasyon şöyle olacak.
Evet.
Bu bahar işte dolar bu noktaya gelince şöyle olacak. Olmuyor. Çünkü burayı koruyan Allah'tır. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın bu millet ile ilgili bir hesabı daha var. Siz Tayyip Erdoğan'ı istemeyebilirsiniz. Erbakan'ı istemeyebilir, sevmeyebilirsiniz. Siz Özal'ı sevmeyebilirsiniz. Ama Cenab-ı Hak bunlar eliyle izzetini, bu halkın izzetini ve azametini ortaya koyuyor. Doğru yapıyorlar, yanlış yapıyorlar. Genel manada ben de sizinle birlikte otururum, siyasi yanlışlarını söylerim. Bunlar normal, kabul. Yani bütün zerratı menfaat üzerine kurulmuş siyasetçiliğin çatısından tam bir şey beklemek, tam bir doğruluk beklemek imkanı yoktur. Hangi parti geldi? Ben 66-67 yaşına geldim. Kardeşim ben ta başından beri ilk dayağımı 7 yaşında yedim. 17 yaşında yedim. Başımda çıta kırdılar. Ve hem de Şey günü, cumartesi günü dükkanını kapatmış olan ve Antep'ten bir iki Yahudiden <laughs> dolayı. Biz gitmiştik yani sen niye kapatıyorsun? Demek ki Yahudisin işte o zamanın işleri böyle çocuklu.
Evet.
Ama ilk çıtamı o zaman, ilk kafama şeyi o zaman yemiş. 17 yaşımdan bu yana ben siyaseten uyanık vaziyetteyim. Biliyorum kim neye hizmet ediyor. Hanginize hizmet verilmedi ki? Yani Türkiye'de milliyetçiler mi iktidar olmadı? Sosyalistler mi iktidar olmadı? Ya biz komünistleri de koyduk meclise. Bu millet talep eden kimsenin çevirmedi ki. Hanginiz hırsızlık yapmadınız? Misal söylüyorum. Hırsızsınız şudur demiyorum. Hanginiz o adil yönetimi getirebildi? Çünkü siz ve biz ve biz kendimiz o adaleti sağlayabilecek kadar düzgün değiliz. Dolayısıyla sizin oluşturduğunuz bir her seçim, vallahi bir başkan, yani bir belediye başkanı veya bir parti başkanı kendi kendisine oy verenlerin veya menfaat odaklarının menfaatlerini görmezse bir dönem bile iktidarda kalamaz. Çünkü biz hırsızlığı kendimiz seviyoruz.